TANKİ ONLİNE dört Haziran iki bin dokuz yılında piyasaya sürülen ve geliştiricisi Alternativa platform olan bir M M O oyunu. Kısaca özetlemek gerekirse browser üstünden oynanabilen ücretsiz bir tank oyunudur. Yani indirmeye gerek kalmadan browser üzerinde, internet tarayıcısı üzerinde oynayabileceğiniz bir oyun. Oyunun yapımcıları oyunu piyasaya sürdükten sonra zamanla çok fazla oyuncunun da dikkatini çekmeyi başarmış bir şirket oluyor. Anlık yüz yirmi bin kişinin oynadığı bir oyun haline geliyor. Bu ne demek? Ne kadar çok oyuncu çekersen o kadar çok kar elde eder. Sonra bu geliştiriciler dediler ki yani neden daha fazla geliştirip daha çok oyuncuyu kendi bünyemize çekmeyelim ki diye kolları sıvadılar. Alternativa platform öyle bir oyun çıkardı ki zamanında milyon milyon aboneye sahip olan PewDiePie'yi bile geçerek ne kadar güzel bir oyun yapmış olduklarını kanıtlamış oldular. YouTube'un eski zamanlarından belki hatırlarsanız şöyle bir iki bin on iki iki bin on dört yılları arasında tank videoları milyon izlenmelere bile çıkabiliyordu. Çünkü artık efsanevi bir oyun haline gelmiş. Küçük kanallar olsun, orta kanallar olsun, bazen büyük kanallar bile tank videosu çekiyordu. Ama bir tane, ama beş tane, ama sadece tank üzerine kurulu bir kanal olanlar bile vardı. Oyun fare klavye ile oynanabiliyor şu anda ama daha çok fare ile değil de klavye ile oynanıyor. Yani en azından çoğu oyuncu o şekilde oynuyor. Sadece klavye ve parmak becerinizle oynayabileceğiniz bir strateji oyunudur. İyi bir refleksle, iyi bir hamlelerle bir iki üç adım ileri tahmin ederseniz maçın yıldızı konumuna bile gelebilirsiniz. Ve tabi güzel bir tanka sahip olmak istiyorsanız birazcık kuyruklu S'ye ihtiyacınız var. Zamanında tankinin grafikleri şimdiki tanke göre biraz garip olabilir ama şahsen iki bin on dört grafikleri daha çok hoşuma gidiyordu benim. Çünkü hangisi M bir M iki o şekilde ayırt edilebiliyordu. Şimdi ise M K bir ve M K yediye kadar bir sürü model çıkarttılar. Şimdi hangisi M K bir, hangisi M K iki, hangisi M K beş belli olmuyor. Ki bence böyle daha kötü oldu. YouTube'da vlogunu çekerken bundan bahsetmişlerdi neden kaldırıldığıyla ilgili. Sebebi de şu: hangisi ezik, hangisi zengin, hangisi pro, o görünümü ortadan kaldırarak herkesi tek bir şekilde, tek bir tank vücuduna sahip olma, oldurtmaktı. Bence hiç de bir işe yaradığı yok. Tanklar arasından seçim yapabilirsiniz. Çünkü zaten bu tank oyunu, başka seçeneğiniz yok ki. Oyun iki bin onlara gelindiğinde çeşit çeşit silahlara ve renklere kavuşmuştu bile. TANKİ Online'daki silahlar bayağı özgündü yani. Sadece ateşlenmeyi bekleyen barutlu mermiler yok. Yüksek hasar kabiliyetine sahip Railgun var. Düşman tankın hareketini kesen Freeze var. Yaka yaka canını götüren Firebird bile var. Tabi ben patladıktan sonra canını gram gram gidip de düşman tankını peşinden götürmeye bayılıyordum. O çok şa-, güzel bir şey. Patlıyorsunuz. Ardından üç dört saniye geçiyor. Bir bakıyorsun ondan sonra düşman tankı da patlamış. İşte silahının bu dünyadan olup olmadığı bile malum yani. Uzaylılar bile getirmiş olabilir. Sadece boşluk tuşuna basılı tutuyorsun. Düşman tankını canını emcükle emcükleye öldürüyor. Ve dost birliklerinin canını dolduran bir silah.
Ki çok kullanışlı ve çok güzel. Ama şahsen benim en sevdiğim silah Railgun. Şarj olma süresiyle beraber namlu ucunda biriken enerjini bir anda düşman tankına doğru fırlayınca tanka verdiği hasar ve yaptığı geri tepme son derece muazzam. Tabi yeniden dolma süresi ile diğer silahlara nazaran fazla bekletiyordu ama değiyordu yani. TANKİ ONLİNE iki bin on ikide en büyük çağını başlatmış oldu. Bir sürü haritasıyla ve bir sürü odaları ekleyerek bekleme süresini en aza indirmiş oldu. Şimdi ise en az yirmi saniye boş oda bekleme süresi, İnternet hızına göre odaya bağlanma süresi de var. Hatta bazen bu bir buçuk iki dakikalara bile çıkmışlığı var. Yani tecrübe konuşuyor. Birçok Z kuşağına da güzel anılar ve arkadaşlıklar bırakmıştı. Ama ne yazık ki çöküş anına da tanıklık ettirdi bu oyun bizlere. Oyunda bayrak kapmaca, kontrol noktaları, takım ölüm maçı, herkes tek modu da vardı. Şimdi ise yok Assault, yok Rugby, yok Juggernaut. Ama Juggernaut'u seviyorum ben şahsen. Güzel bir mod. Yok C H gibi bir sürü saçma modlar getirerek ve eski oyuncuları rahatsız etmiş oldular. Ve bu TANKİ ONLİNE içinde yapacağınız bazı belli başlı şeyler var. bir. Düşmana hasar ver. iki. Canın az ise düşmandan kaç. üç. Ters döndüysen kendini imha et. dört. Altın kutusu duyduğunda işi gücü bırak ve olay yerine intikal et. beş. Oyun moduna göre takımı ileriye doğru taşı. Ve son maddemiz, takımda hiçbir boka yaramayan takım arkadaşlarına söv. Yani bir insan neden İsida'yı Mamut'a bağlar ki? Senin hızlı olup birliklere takviye can sağlaman lazım. Benim en sevdiğim oyun modum kontrol noktası modu. Hangi noktanın nerede olduğunu gösteren noktalar var. Sen sadece gidiyorsun, yanında bekliyorsun ve kendisi zaten kendiliğinden doluyordu. En zahmetsiz oyun modlarından bir tanesi. Ve başta oyun modları sayarken bir ka- bayrak kapmacasını da söyledim. O da benim en sevdiğim ikinci oyun modu. Adından da belli olacağı üzere düşman üstüne giriyorsun, onların bayrağını çalıp kendi üstündeki bayrağı yerleştiriyorsun ve böylece takımını zafere getirmiş oluyorsun. Tamamen beceriye dayalı bir oynanış ve biraz daha parayı veren düdüğü çalar mantığıyla işleniyor. Zamanla Tanki'de ekonomik bir sıkıntı yaşanmaya başladı ve bununla beraber kötü güncellemeleri ve saçma değişiklikler yaptılar. Efsanevi TANKİ ONLİNE çöküş dönemine geçmiş oldu. Ne kadar çok oynarsanız o kadar çok deneyim puanı elde edersiniz. Yani buna şaşıracak bir şey yok. Doğru orantılı. Ve dükkanınızda o kadar çok öğenin kilidini açmış oluyorsunuz. Tabi oyun içi yaptığınız bir ödeme yöntemi var. Kristalle ödeme yapıyorsunuz. Kristaller oyun içindeki para birimine verilen ad. Dükkana yeni gelen öğeleri ya onlarca maç atıp biriktirdiğiniz kristallerle alırsınız veya babanızın kredi kartını, banka kartını cepleyerek de satın alabilirsiniz. Tabi Dayak yeme ihtimaliniz de bir o kadar artar. Veya dayak yemek istemiyorsanız gökyüzünden düşen kristal kutularını da alabilirsiniz. Ama on kristal kutuları, yani on kristalle de ne alacaksınız artık? Veya bin kristal değerindeki küçük kutuların yüz kat daha değerli halini gökten düşerken alabilirsiniz. Tabi altın kutusu düşerken bir siren sesi çıkarıyor. O siren sesi var ya, öyle tüyler diken diken ediyor ki herkesin işi gücü bırakıp da olay yerine gittiği yer var ya, karmaşanın, kaosun olduğu bir yer. Ve altın kutusunun sirenini duyduğunuzda yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz ihtimalle şu görüntüleri yaşayacaksınız. Biriktirdiğiniz kristallerle hem modelinizi yükseltebilir hem de destekleyici ekipmanlar alabilirsiniz ve böylece yenilmez bir tanka dönüşebilirsiniz. Böylelikle aynı vatandaşı kırk beş kez öldürdükten sonra annenize laf gelme ihtimali artmış olacaktır. Bu sorunlar beraberinde diğer sorunları da getirdi ve oyunun çöküşü böylelikle hızlanmış oldu. Tanki hayatında yapacağı en büyük hatayı yaptı ve pay to win'i getirdi. Yani dilimizdeki karşılığı parayı veren düdüğü çalar. Artık oyun sistemi şu şekilde ilerleyecek. Ya onlarca saat oynayıp kanser olduktan sonra istediğiniz teçhizatları alabilirsiniz veya babanızla kapışıp karta geçerek para verip kısa yoldan güçlü bir tankınız olur. Oyuna gerçek para vermeyi düşündüğünüzü farz edelim. iki bin on dört yılındasınız ve dolar iki lira on beş kuruş seviyelerinde. Asgari ücret o zaman da brüt bin yüz otuz beş, net sekiz yüz doksan lira. dokuz doksan dokuzluk bir ekipman alacaksınız ve yapmanız gereken ödeme dokuz nokta doksan dokuz çarpı iki lira on beş kuruştan yaklaşık yirmi bir buçuk lira. Şimdi ise aynı para vermeye kalksanız dokuz doksan dokuz çarpı on sekiz yetmiş beşten yaklaşık yüz doksan lira ediyor. Bu da diğer ülkelerin bizi ne kadar kıskandığını gösteriyor. Daha fazla iyileştirme ve daha fazla güncelleme düşüncesiyle yoluna devam eden TANKİ ONLİNE oyuncuların beğenmediği bir sürü güncelleme yayınladı. Bunlardan bir tanesi beni en çok rahatsız eden durum İslad'ın düşman tankından emcükleyip kendi canına can ekleme özelliğini tamamen kaldırmış olması. Sonra bu bir enrichment, yani ek olarak minik minik dolduracak şekilde geri getirdiler ama yine istenilen gibi olmadı ve ayrıyeten çok pahalıydı. Premium bir sistem getirdiler. Yani maçta kazandığın kristalin iki katını ve kazandığın tecrübe puanının fazladan yüzde ellisini alabilecektin. Sonra bir klan oluşturmak için klan lisansı denen saçma bir şey de geldi ki bu yirmi altı avroluk bir bedeli var. Böyle saçma bir güncellemeler geldi. Tabi sadece bu para kazanmak için de gelmeyen var. Para getirisi olmayan başka bir güncelleme var. O da lobi kavramının tamamen öldürülmesi.
Yani niye bir zararı yoktu ki lobinin size? Hem zamandan tasarruf ediyorduk, hem istediğimiz haritaya hızlıca girebiliyorduk, hem kendi odamızı oluşturup arkadaşlarımızla, sadece arkadaşlarımıza özel bir oda oluşturup oradan keyifli vakit geçirebiliyorduk. Ve siz bu lobi kavramını öldürdüğünüz için ister istemez bir oyuncu kaybına sebep oldunuz. Şimdi ise rastgele bir haritaya gidiyorsunuz. Ne olduğu belli değil. Sadece oyun modunu seçiyorsun. Başlat tuşuna basıyorsun. Bekle babam bekle. Ve ayrıca artık kırmızı takıma da geçemiyorsunuz. Tıpkı Clash Royale'deki gibi hep mavi takımsınız. Kırmızı diye bir kavram yok artık. Düşman takım kırmızı. Düşman takım da mavi de sizi kırmızı görüyor. O şekilde işte. Oyun iki bin on altıya geldiğinde popülerliğinin yüzde altmışını çoktan yitirmişti bile. Bu durumu fark eden geliştirici ekip tekrardan popüler bir oyun olmak için kolları tekrardan sıvadı. Ve o meşhur TANKİ X'i oyunun devamı olacak şekilde çıkarttılar. Ancak oyun yapımcıları beklediği etkiyi bulamadılar ve oyuncuların çoğunun umurunda bile olmadı ve oyunun yapımcıları TANKİ X'i ölüme terk ettiler ve şu anda TANKİ X kapalı bir vaziyette. Tanki oyuncuları da istediği güncellemeleri alamayınca ve gelen başka saçma güncellemeler sonrasında oyun iki bin yirmi bire doğru gittikçe ölmeye başladı. yirmi üç Haziran iki bin yirmi birde attığım TANKİ oynanışı bile şimdiye nazaran daha iyi bir vaziyetteydi. Çoğu çocuğun gönlüne taht kuran, hatta bana o kadar çok bağımlılık yaptırıp cuma namazımı kaçırmama bile sebebiyet veren, ekmek almaya dışarı çıktığımda insanlar üzerinde niye cam barı yok ve isimleri görünmüyor diye kafayı yediğim bir an yaşattığı için TANKİ Online'a bir kez daha saygı duyuyorum ve oyunun içine sıçtıkları için geliştiricilere de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Bir oyun firması düşünün. İnsanların niye istediğini vermesin, illa kafasının dire-, dikine doğru gitsin ki ve oyunun ölmesi için elinden geleni yapar, anlamak güç. Ama şu anda TANKİ günlük beş yüz bazen dört yüz seviyelerinde kendi çapında şu anda dönüyor.